Şöyle bir düzenek yaptım. <clears throat> Tellerdeki ağırlığı ölçmek için, yani teller akora çekildiği zaman ne kadar çok ağırlık yapıldığını görmek için böyle bir düzenek yaptım. Şu elektronik kantar, ona su kovası bağladım. Su kovasına su doldurarak, yani oluşturduğum ağırlığı ölçerek işte teller şeye gelene kadar, notaya gelene kadar ne kadar çok ağırlık yapıyor ona bakıyorum. İlk telin ağırlığını ölçtüm. Yani 0.20'lik telin ağırlığını ölçtüm. Şöyle bir kağıda yazıyorum bunları. Tek tek not ediyorum ne kadar çok ağırlık gerektiğini. Böylece şey yaparken, akor halindeyken tellerin üzerindeki toplam ağırlığı bulmaya çalışıyorum. Bu, yani bu tellerin komple çekim oluşturduğu zaman burguluğa ne kadar çok ağırlık yaptığını bu şekilde ölçüyorum. Mesela şimdi üstündeki bu ağırlıkla E, F neydi bu? Bir saniye, R notasına geleceğiz. Bu şu anda neyse, bunun daha biraz şey var, vakti var. Şöyle üzerine biraz daha su koyuyorum. Yavaş yavaş ağırlığı artırarak bakıyorum. A'ya gelmesi gerekiyor. Şimdi A'ya azıcık kaldı. En alttaki teller, yani sazı La'ya çekeceğim. En alttaki tellerin La olması lazım. Neyse, su yetmedi. Biraz daha su getireyim. Evet, şimdi A notasını buldum.
Yük olarak kullandığım suyu kaldırıyorum. Yanlış yaptım, pardon. Önce şunu taktım. Evet, bunun şimdi üstündeki ağırlık 5 kilo 600 gram. Böyle böyle bütün notaları bulup çıkartacağım. Evet, en son telin de ağırlığını buldum. Ortadaki teller kalmıştı. O da şöyle ölçelim bakalım. 3.6 geliyor da. R notası 0.3'lük tel 3.6 geliyor. Yani toplam bir hesap yapmış olursak bir saniye, matematiğimi de o kadar gözler önüne sermeyeyim. Evet, tam D'ye geliyor. Bir hesap yapayım, hemen dönüyorum. Şu ikisinin ağırlığı kovayla şu dijital tartının ağırlığı ikisi beraber 530, yani 500 gram alırım ya da 550 gram alırım, öyle geliyor. Onu sürekli şeylerden şunların üstüne hesaplamam lazım. Daha doğrusu şunu hesaplamam lazım, kovayı değil. Bu hep 120 gram geliyor. Yani toplam çıkardığım ağırlığa daha sonra 7 kere 120'yi de ekleyeceğim. Evet, toplamda 30 kilo bir ağırlık buldum ben. Yani 46 sapta 11 santimde de şey duruyor. 11,5-12 santimde de, yani bir nokta şeyde dördünde duruyor bu. Telleri akora çekmek için kullandığım ağırlıkların toplamının, yani toplam tel kuvvetinin şeye, burguluklara uyguladığı ağırlık 30. Bunun şeye ağırlığı nedir? Eşeğe ağırlığı nedir? Bir de ona bakayım. Onun da yaklaşık olarak 6 kilo bir ağırlık çıkması gerekiyor. Ama önemli olan önce bu şeyleri bulmak. Tellere yüklenen toplam ağırlığı bulmak. O daha önemli bir şey. Bunu da ben şeyden hesaplıyorum. Burguluğun açısından ortalama, yani hafif bir şey olarak hesaplıyorum. 12 derece olduğu için orasının açısını öyle bir hesap yapıyorum işte.
Bu da daha önce yaptığım hesaplama. Burada da 40 tekne uzun sap gene la akor yapmıştım. Burada da 23 kilo ağırlık bulmuştum. Bunun teknesinin daha uzun olduğunu ve kısa sap olduğunu düşünürsek yani 30 kiloda biraz şey yapıyor, denk geliyor yani.